TÜRKİYE 14 Mayıs seçimlerine yeni seçim yasası ile giriyor. Seçim yasasında ittifak yapan partiler açısından kritik değişiklikler var. 14 Mayıs milletvekili genel seçiminde %7 ülke barajı ilk kez uygulanacak. Toplam oyuyla %7 barajını geçen bir ittifakın içindeki bütün partiler barajı geçmiş sayılacak. Milletvekili çıkarmak içinse ittifakın toplam oyları değil, partilerin tek tek aldığı oylar belirleyici olacak. Daha önce partilerin çıkaracağı milletvekili sayısı ittifakın toplam oyuna göre belirleniyordu. Yeni sistemde partiler kendi oy sayılarıyla milletvekili çıkaracaklar. Parti, D'Hondt sistemiyle bulunacak sayıya göre milletvekili çıkarmaya yeterli oyu alamazsa o oy ittifakın hanesine daha önce olduğu gibi artık oy olarak yazılmayacak. Bir anlamda boşa gidecek. 14 Mayıs seçimlerine AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, Büyük Birlik Partisi ve Yeniden Refah Partisi Cumhur İttifakı adı altında girecek. Ancak tüm partiler seçmenin karşısına kendi liste ve logolarıyla çıkacaklarını açıkladı. Millet İttifakı'ndaki 6 siyasi parti arasında liste çalışmaları devam ediyor.